Bu videoda C Sharp programlama dilinden bahsedeceğim. C Sharp dilinin yaratıcısı olan Microsoft onu şöyle tanımlıyor. C Sharp basit, modern, nesne yönelimli, tip korumalı, C, C plus plus ve Java dillerinden türetilmiş bir dildir. Şimdi buradaki ifadeler ve e, isimler belki size yabancı geliyor olabilir ama hiç korkmayın. Bunların hepsini detaylıca konuşacağız. Ancak şöyle özetlemek isterim bu tanımı. E, C Sharp basit bir dil ama buradaki basitlik ifadesi e, bir kalite göstergesi. Onu özellikle belirtmek isterim. E, modern bir dil çünkü iki bin iki yılından bu yana geliştiriliyor. E, yani yaklaşık bir yirmi yıllık e, zaman geçmiş üstünden ve bu yirmi yılda da aslında rüştünü ispat ettiğini ben rahatlıkla söyleyebilirim. E, nesne yönelimli bir dil. E, Object Oriented Programming diye geçiyor ki e, bir hani hangi dil öğrenirseniz öğrenin nesne yönelimli yani Object Oriented mimarisini e, bilmek çok önemli, çok faydalı bir şey. Ve C Sharp'ta e, Object Oriented Programming noktasında artık e, en önde, hatta bu e, nesne yönelimli mimariyi de etkileyen e, önerilere, geliştirmelere sahip bir dil. Aynı zamanda tip korumalı bir dil. Yani bu ne demek? E, siz bir değişken tanımlayıp e, ona değer atadığınızda bazı programlama dillerinde e, değişkenin türünü belirtmeyebilirsiniz. Bu arada değişken kavramının ne olduğunu da şöyle izah edeyim ki bunları detaylıca anlatacağım ilerleyen aşamalarda. E, programın içerisinde bir değer tutmak istiyorsak, örneğin bu bir kullanıcı adı olabilir, şifre olabilir, yani kullanıcıdan aldığımız veri olabilir. Biz bunları değişkenlerde tutuyoruz. İşte e, bu değişkenlerin e, C Sharp programlama dilinde tanımlarken türünü belirtmek durumundayız. Yani tür belirtmeden e, de tanımlayabiliriz ama çok tavsiye edilen bir yol değil. Ya da e, yani örneğin string e, metinsel bir değişken tanımlandıysa buna sayısal bir ifade atamayız. Yani burada bir tip koruması e, söz konusudur. Ya da farklı e, integer e, ya da sayısal ifadeler, farklı türdeki sayısal ifadeler üzerinde işlemler yaparken de bizi uyarır. Biz buna işte tip korumalı dil deriz. Ve en nihayetinde bu dil C, C plus plus ve Java dillerinden de e, türetilmiş. Yani onları, o mirasını almış ve üstüne e, kendisi bir şeyler koymuş bir dil. C e, çok eski bir dil ve muhtemelen evinizde eğer elektronik, e, işte buzdolabınız elektronik e, bir panele sahipse veya e, çamaşır makineniz elektronik bir panele sahipse arka planında C çalışıyordur. E, C plus plus da C'nin e, bir üst versiyonu gibi düşünülebilir. Java ise bunlardan tamamen ayrı.
Çok güçlü bir dildir yine. Özellikle Object Oriented yapısı, yani nesne yönelimli yapısını C Sharp Java'dan esinlendiği söylenilir. Microsoft tarafından iki bin iki yılından bu yana geliştiriliyor. Öncesinde tabii ki yine Microsoft'un bir yazılım kütüphanesi Visual Basic, Visual Studio yine var ama iki bin iki yılında C Sharp programla C Sharp dilini duyurdu ve ciddi bir ivme kazandığını söyleyebilirim. Peki adı nereden geliyor bu programlama dilinin? <clears throat> Adının temelini C ve C plus plus dillerinden alıyor. Şimdi C'de, yani C'nin bir üst versiyonunu e, geliştiriyorlar ve buna C plus plus diyorlar. C plus plus'ın bir üst versiyonuna da C plus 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 ismini veriyorlar ve bu plus plus e, ifadeleri yan yana değil de alt alta koyduğunuzda bir e, diyez işareti oluşuyor ki bunun İngilizce'deki telaffuzu da sharp. Dolayısıyla da C Sharp ifadesi buradan geliyor ki buradaki görselde de bu çok güzel bir şekilde anlatılmış. Peki geliştiricisi kim? Tabii ki Microsoft ama bu Microsoft çatısı altında bir ekip e, geliştiriyor. Bu ekibin başında da Anders e, Hejlsberg dediğimiz bir mühendis yer alıyor. Kendisi evveliyatında Pascal ve Delphi gibi e, programların derleyici tarafını tasarlamış e, bir e, mühendis. E, yeni geliştirdiği dilde de özellikle Java tarafında çok esinlendiğini ifade ediyor ki e, benim ilk öğrendiğim dil de Pascal'dır bu arada. E, Pascal'ın görsel hali Delphi'ydi ki ben üniversite yıllarımda Delphi e, çok popüler bir dildi. Yani Delphi'de birçok kurumsal e, yazılım, işte banka yazılımları e, veya işte otomasyon sistemleri Delphi ile geliştiriliyordu. Sonrasında e, iki bin iki yılında C Sharp'ın e, lanse edilmesiyle birlikte popülaritesi azaldı ve e, Microsoft ekosistemi e, daha ağırlık kazanmaya başladı. Peki bu dilin özellikleri nelerdir? Biraz buna değinelim. Şimdi öncelikle basit bir dil. Yani bu basitlik e, ifade ettiğim gibi aslında bir kalite göstergesi. Yanda bir C Sharp kodunu görüyoruz ve bu kod özünde ekrana merhaba dünya yazısını yazdırıyor. Tabii ki bu kadar büyük bir, e, bu kadar çok satır yazmıyoruz bu işlemi yapmak için. Editör bunları bizim için hepsini ayarlıyor. Biz sadece bu static void main içerisindeki kısmı yazıyoruz. E, diğer programlarla kıyasladığımızda orta seviye bir dil. Yani ne çok kolay anlaşılıyor, ne yani ne insan diline çok yakın ne de makine diline çok yakın. Ortada bir yerde. E, dolayısıyla basit bir dil olduğunu söyleyebiliriz. Bir önceki slaytta da bahsettiğim gibi nesne yönelimli bir dil ve nesne yönelim, yani object oriented tarafında artık e, bu alanı domine edecek geliştirmeler de sunan bir dil. Yani Java ve C plus plus'ı dahi bu anlamda etkiliyor. E, tür güvenlikli ve tip korumalı. E, değişkenleri eğer bir değişken string tipindeyse ona integer bir değer atamıyorsunuz veya bir değişkeni tanımlarken türünü belirtmeniz gerekiyor.
Açık kaynak bir dil ki burası önemli. E, iki bin on dört yılında e, Microsoft'un C E O'su değişiyor ve Satya e, başa geliyor. E, Hint kökenli bir mühendis kendisi ve e, Microsoft'ta birçok şeyi değiştiriyor. iki bin on dört yılına kadar e, C Sharp ve nokta net ekosistemi kapalı kaynak iken e, iki bin on dörtten sonra tamamen açık kaynak hale geliyor ki e, ben o dönemi hatırlıyorum. E, açık kaynak olmadan ki önceki e, süreçte popülaritesi giderek azalıyordu. iki bin on açık kaynak olduktan sonra nokta net Core'la birlikte tekrardan yükselişe geçti. Çünkü hem açık kaynak dünyasını arkasına aldı hem de o dünya içerisinde birçok insan artık o dili sahiplenerek onun gelişimine katkı sağlamaya başladı. Bu da bence önemli bir mihenk taşı. E, dil çok hızlı. Hakikaten özellikle e, yani e, en son çıkan framework'teki işte string fonksiyonlardaki fonksiyon e, performansı veya e, verileri işlemedeki performans testlerinde çok iyi sonuçlar aldığı e, lanse edildi. Bunlar gösterildi, paylaşıldı. Kolay bir dil, kolay öğrenene, öğrenilebilir bir dil. Çok fazla e, kaynak ve e, güçlü bir ekosistemi var. O ekosistem içerisinden rahatlıkla beslenebiliyorsunuz. Ve oldukça esnek bir dil. Yani bu esnekliği bu platformu kullanarak, bu dil ve framework'ü kullanarak birçok farklı alanda, işte mobil tarafta, oyun tarafında veya web tarafında çözümler geliştirebiliyorsunuz. O yüzden oldukça esnek olduğunu da söyleyebiliriz. Peki C Sharp ile neler yapılabilir? Biraz buna, e, bunun üzerine konuşalım. E, en e, nihayetinde masaüstü uygulamaları yapılabilir. İşte masaüstü uygulaması dediğimiz şey e, bir işletim sistemi üzerinde çalışan e, bir exe dosyası olabilir ya da bir setup dosyası olabilir. Mesela eğer e, yani mesela şu an kullandığım PowerPoint uygulaması bir masaüstü uygulaması veya e, Word uygulaması bir masaüstü uygulaması veya Spotify uygulamasını kullanıyorsam bilgisayarımda bu bir masaüstü uygulaması. Dolayısıyla ben C Sharp kullanarak bu tür uygulamalar geliştirebilirim. Veya konsol uygulamaları geliştirebilirim. Biliyorsunuz Windows'tan önce DOS işletim sistemi vardı ve buradaki her işlemler terminal üzerinden yapılıyordu. Biz yine konsol aynı o yapıda konsol uygulamaları geliştirerek çözümler üretebiliriz ki dili öğrenirken, örneğin mesela C Sharp biz öğrenirken hep konsol uygulamaları üzerinden yapacağız bunu. Çünkü e, kodu yazıp çalıştırıp sonucu almak çok hızlı oluyor. Yani diğerinde işte bir masaüstü uygulaması üzerinde ben size dilin yapısını anlatmaya kalksam çok zaman alır. Çünkü bir uygulamayı ayağa kaldırmam gerekir. Onun derlenmesi, sonucun ekrana yazdırılması zaman alır. Yani e, mesela konsol uygulamasında bu saniyeler içerisinde oluyorsa belki masaüstü uygulamasının ayağa kaldırılması, çalıştırılması birkaç saniyeyi alabilir ve bu bir müddet sonra birkaç saniye can sıkıcı hale gelebilir. O yüzden E, eğitimimiz süresi boyunca da hep konsol üzerinden dilin yapısını anlatmaya çalışacağım. Ve hala da insanlar konsol üzerinde uygulamalar geliştirerek e, bir takım çözümler üretebiliyorlar. Bununla birlikte C Sharp ile web siteleri, web uygulamaları geliştirebiliriz. Ee, örneğin e, birçok e, internet bankacılığı sistemin arkasında e, C Sharp ve e, nokta net Framework'ü var. Bununla birlikte kurumsal otomasyon sistemleri e, de e, karşımıza yine C Sharp ve nokta net ekosistemi çıkıyor. E, dolayısıyla web tarafında da bu tür e, çözümler sağlayabiliriz C Sharp ile. Aynı zamanda C Sharp kullanarak web servisleri yazabiliriz. Web servisi nedir? Daha basit düzeyde anlatacak olursam, farklı sistemlerin birbirleriyle haberleşmesini sağlayan yapılara biz web servisleri diyoruz. Örneğin mesela Türkiye nokta gov nokta tr'ye giriyorsunuz, değil mi? Oradan işte öğrenim bilgilerinize tıkladığınızda sistem bir web servis üzerinden YÖK'ün veri tabanına bağlanıyor ve sizin kayıtlarınızı çekip size sunuyor. İşte bu aradaki o transferi yapan yapıya biz web servisleri diyoruz ve C Sharp kullanarak web serviste yazabiliriz. Aynı zamanda mobil uygulamalar geliştirebiliriz. Xamarin Framework'ünü kullanarak mobil uygulamalar geliştirebiliriz. Bunu hem iOS tarafı hem de Android tarafı için yapabiliriz. Veya bir yazılım geliştirmeden bir takım kütüphaneler yaparak, e, oluşturarak kütüphanelerimizi oluşturabiliriz ve bu kütüphaneleri birçok farklı yazılım projemizde kullanabiliriz. Bunu sağlıyor. Diğer taraftan C Sharp'ı kullanarak oyun geliştirebiliriz. Ee, işte elektronik oyun deyince aklımıza e, işte oyun motorları gelir ve e, endüstri standardı olmuş işte Unreal Engine'dir veya Unity gibi oyun motorlarını biz C Sharp programlama dilini kullanarak kodlayabiliriz. Yani e, bir önceki slaytta bahsettiğim çok esnek bir dil olduğunu aslında burada bu slaytta çok rahatlıkla görebiliyoruz. Tek bir dil öğrenerek birçok farklı alanda çözümler sunabiliriz. Bu aslında yazılıma yeni başlayan bir insan için çok güzel bir şey. Çünkü siz dikeyde derinleşmek isteyeceksiniz ve bu alanda işte masaüstü uygulaması, web uygulaması, işte oyun dünyası, kendinize bir alan seçeceksiniz. Aslında tek bir dil öğrenerek bu, bu birçok alanda e, faaliyet gösterebilirsiniz. Yani önce dili öğrenip daha sonra e, hangi alanda derinleşeceğinize karar verebilirsiniz. Ve bu derinleşmenin gücüyle farklı bir alana da sonra geçebilirsiniz. Yani atıyorum web tarafında uygulamalar geliştiriyorsunuzdur ama bir müddet sonra bir kariyer değişikliği yapıp yine C Sharp programlama, programlama dilini kullanarak oyun da geliştirebilirsiniz. Bu bence güzel bir şey.
Devam edecek olursak geliştirme ortamı, e, yani özellikle e, yazılımcılar e, dünya yazılımcılar dünyasında hep şey denir. Yani Microsoft'un I D E'si, yani e, en iyi herhalde yazılımcı dostu e, I D E'dir. Çok e, kolaydır, e, çok özel niteliklidir ve e, sizi birçok yükten kurtarır. E, ve biz bu eğitim süresi boyunca da Microsoft tarafından geliştirilen Visual Studio I D E'sini kullanacağız. Bu I D E hem e, Windows'ta hem de macOS'ta çalışabiliyor. Bu I D E'nin en önemli özelliği bir işte e, debugger özelliği sayesinde sintaks hatalarını kolayca tespit edebilmemizi sağlıyor. Bu çok kıymetli bir özellik. Bununla birlikte programı satır satır çalıştırmamıza da imkan sağlıyor. Yani siz e, yazmış olduğunuz kodu derleyip sonucunu görmek yerine kodun herhangi bir yerinde durdurarak satır satır program nasıl çalışıyor, hangi satırda hangi değerleri alıyor, bunu rahatlıkla e, gözlemleyebiliyorsunuz. Bu da bence kıymetli bir özellik. Dilin avantajlı yanlarına gelecek olursak etkileşimli bir geliştirme ortamına sahip. Burada I D E'den bahsediyoruz. Gerçekten I D E'si çok güçlü ve başarılı, kullanıcı yazılımcı dostu bir I D E. E, iki bin on beşten sonra açık kaynak olması dilin, e, bu gerçekten önemli ve e, ciddi bir avantaj kazandırdı dile. Çünkü e, açık kaynak dünyası dili sahiplendi ve e, dilin gelişmesine katkı sağlamaya başladı. En nihayetinde insanlar dilin kaynak kodlarını indirerek e, farklı problemlerin çözümü için önerilerde bulunmaya başladı bu komüniteye. E, bu açıdan önemli. Derlenen bir dil olması da e, dilin avantajlı yanlarından biri. Bu sayede e, kodunuzu yayınlamadan önce veya çalıştı, e, uygulamaya geçmeden önce derleyip bir hata var mı yok mu bunu görebiliyorsunuz. Ayrıca derlenmesi kodun e, makine diline yaklaşmasını da sağlayarak aslında sistemimizin daha hızlı olmasına da e, vesile oluyor. E, debug özelliği olması, satır satır kodu inceleyebilmemiz, e, çalıştırıp hangi satırda hangi değerleri alıyor, hangi if bloğuna giriyor, hangisine girmiyor, bunları takip edebilmemiz e, hem dilin hem de I D E'sinin avantajlı olduğu yanlarından. Evet e, dostlar, bu videoda C Sharp programlama dilini e, tanıdık. E, nokta net ekosistemini ve e, Microsoft Visual Studio I D E'sini anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.